Ben kümese gidip taze yumurta alayım. Sen rafadan mı istersin, katı mı? Sinan neredesin? Asıl buranın penceresi nerede? Neredeyim ben? Yani bir kaçırılmadığım kalmıştı. Yani ondan da eksik kalmadın ya. Aferin Pelin. Ceyda'sı, Rüzgar'ı, dedesi hepsini hallettik derken... Ya şu başıma gelene bak. Kapı kapalıysa... Penceresi de yok. Açıl, açıl, açıl. Buranın oksijeni bana yetmez. Buranın oksijeni bana yetmez. Yetmez. Açın! Lütfen açın kapıyı. Ben kapalı yerde kalamıyorum. Ne olur lütfen açın kapıyı, ne olur. Duyuyor musunuz beni? Duyuyor musunuz beni? Açın!
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.